Acaba şimdi ne yapsak? Öyleyse daha ciddisini yapmamız lazım. Çok önemli bazı kimseleri öldürmemiz lazım. Doğrudan doğruya. Sonra da bunu neyi söylüyorum biliyor musunuz? Ayağa düşmüş şekilde konuşulan şeyleri söylüyorum. Ayağa düşmüş şekilde konuşulan, kapalı kapılar arkasında konuşulan şeyleri söylüyorum. Önemli bazı kimseleri gerçekten meseleye darbe dedirteceğimiz şekilde yeni bir kargaşa tipi. Öyle ki Türkiye'deki bir kısım kandıramadığımız, efendim bununla onları kandıralım ve bir de dünyada kamuoyunu değiştirelim, lehimize değiştirelim. Herkes bunun bir